Psh hmm. psh artık ya yeter, bu kadar uydun. Ben uyanırım sana merak etme. hadi Efe, uyan artık. Cık. Tamam ben kızım bu işte. Ha uyandım. Efe yani o sesle o sesle nasıl diyoruz bilmiyorum. Neyse merak yaptım yiyecek mi? Ne yaptın? Patates kızartması, hamburger falan biraz. Hemen yerim. Efe ya. Neyse diye yiyelim. nem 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 Hadi o ses izleyelim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, falan. Yılbaşınız kutlu olsun. Lan ne, ne yılbaşı bu ya? Dün aldığımız ekmek olsun sen olacak mı sen? Ne? Yuh be Efe. Noel ruhumu kalmadı bende. Neyse. Hiçbir şey var. Al bakalım. Noah şapkasını verir. Aa çok güzelmiş ama şimdi koyalım çünkü Ondan sonra bir alacağım. Ne takacağım? Çünkü uyuyacağız birazdan. Evet. Neyse ben uyumaya geçeyim ben. Noel şişkosunu gör. Pam diye kafa şimdi o şişkoya. Neyse ben de biraz uyurum var. Neyse birazcık temizleyeyim. Ha <laughs> şaka bitti bu. Neyse hemen uyuyayım. Hemen şöyle uyuyayım ya. Görüşürüz ya. <laughs> oh.